Gözüm abla, sana bir şey soracağım.
Hı. Sor canım.
Bir hayaletin kocası cinayet işlerse o hayaletin durumu ne olur? Yani yanlış anlama, merak ettiğim için soruyorum da.
Ee, hemen cevap vereyim canım. Ee, kocası cinayet işleyen hayaletin hayaletlik ruhsatı iptal edilir. Çünkü cinayet işlemek çok büyük bir günahtır. O günahkar bir daha asla karısını göremez.
Ya.
Evet.
Ne yaptıysam olmadı Menkıbe Hanım teyze. Yani ne kadar suç işlediysem de böyle ellerimi kollarımı sallayarak gezdim. İşte aynen böyle. Bakın suç işledikten sonra da bu şekilde gezdim. Bakın, bakın hala gezdim.
Bak bak.
Aa, hala geziyorum.
Sen otursana şuraya.
Bakın.
Otur.
Ay manyak mısın nesin?
Demek ki neymiş salakçım? Daha ciddi bir suç işlemen gerekiyormuş.
Ee, ciddi suç neymiş?
Ciddi suç dozu yüksek olan suç demektir. Dur bakalım, dur şimdi bir düşünelim.
Ben de düşüneyim mi?
Hayır sen düşünme. Orunu burnunu da oynatma. Sabit dur.
Ee?
Ee, şey, e, ben teslim olmak için geldim komiser memur bey.
Teslim olmak için mi?
Ha?
Peki ne suç işledin?
Ee, şey işledim, e, düşünce suçu işledim.
Düşünce suçu mu işledin? Peki ne düşündün ki?
Ne mi düşündüm? Ee, çok kötü şeyler düşündüm.
Mesela ne düşündün?
Mesela e, hırsızlık yapmayı düşündüm.
Bak, düşünebilirsin.
E, ayrıca uyuşturucu kaçırmayı ve beyaz kadın ticareti yapmayı da düşündüm. <laughs>
Bana bak, sen sinemaya gitsen daha iyi edersin. O zaman bunları düşünme fırsatı bulamazsın.
E, Yani şimdi ben bunları düşününce düşünce suçu işlemiş olmuyor muyum?
Olmuyor.
Ay Allah'ım delireceğim ya. Ya peki düşünce suçu işleyenler ne düşünüyorlar o zaman?
Onlar başka şeyler düşünüyorlar.
Komiser memur bey söyleyin, ben de onlardan düşüneyim.
Bana bak, ben bu karakolun komiser Shakespeare'i değilim, anladın mı? Senin başka işin yok mu? Hadi hayret bir şey be.
Göreceksiniz, günün birinde ben de düşünce suçu işleyeceğim. Ve bu söylediklerinize o zaman pişman olacaksınız.
Hadi yallah.
Çünkü bende bu beyin kapasitesi fazlasıyla var.
Hadi. Aa!
Hmm, ne yapsam acaba? Ne yapsam acaba? Ha, ne yapayım, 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 yapayım. Demek ki e, ciddi suçlarla bu iş olmayacak. E, benim hem ciddi hem de çok ağır bir suç işlemem lazım. Ne yapayım o zaman? Ne yapayım, yapayım, yapayım. Buldum! <laughs> Ben en iyisi şu döviz bürosunu soyayım bari. Evet, benim en iyisi bu döviz bürosunu soymam lazım. Ben bu döviz bürosunu soyuyorum ha! Hey, soyuyorum ya, baksanıza! Allah Allah! Soyuyorum diyorum ya!
Paraların hepsini ver, çabuk ol.
Aa, gelsenize!
Kimse kıpırdamasın. Eller yukarı.
Dur, teslim oluyorum, ateş etme.
Aa, aa, niye?
Tamam tamam bak işte silahlarımızı attık.
Ya ama bir dakika. Bir dakika ben şeyim ya. Ben kötü bir insanım. Kahraman mıyım? Aa, ben kahramanım. Kahraman. Bizim kahraman. En büyük kahraman. Bizim kahraman.
Ee, ne yapacağız anne? Bu salak bir hapse girmeyi bile beceremedi.
Becerse şaşardım zaten. Keşke aman sakın ha hapse düşme deseydik. Bak o zaman yarım saate kalmaz hapse girerdi.
Ya ama ne yapayım ya? Elimden geleni yaptım ama ben.
Kes, kes, kes. Ay! Bu işin başka bir yolunu buldum ben.
Diyorsun. Peki nasıl bir yol buldun?
Mazhar'a Reyhan hapiste diyeceğiz. Yani hesapta Reyhan bir günlüğüne hapisten nikah izni almış da gelmiş gibi olacak. Ve nikah kıyıldıktan sonra da geri dönecek.
Bravo Menkıbe Hanım teyze. Bu çok şahane bir plan.
Ne oluyorsun ya?
Yani e, Fatih Ürkek'in kobra dansından bile çok şahane bir plan.
Saçma. Ne, ne yapıyorsun kızım?
Allah Allah, ay ya Rabbim sen bana sabır ver.
Allah Allah.
Ay ya Rabbim sen bilirsin.
Dur bir dur ya. Bir.
Aa, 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 kobra geldi.
Ne oluyor?
Bugün hapishaneye Reyhan'ı ziyarete gittim.
Ee, durumu nasıl? E, paraya falan ihtiyacı varsa verseydiniz ben verirdim size.
Bak oğlum, Reyhan bana her şeyi anlattı. Reyhan o kadar ulvi bir kız ki senin yerine hapse girmeyi bile göze almış. E artık e, sen de ona bir güzellik yapmalısın.
Güzellik mi? Nasıl bir güzellik yapabilirim ki?
Onunla evlenmelisin.
Ama bu nasıl olur? Ee, Reyhan hapse girdi.
Olsun, e, hapiste evlenenler yok mu canım? Yani Murat Demirel bile hapiste evlenmedi mi?
Bilemiyorum anne. Hem böyle bir evlilikle sen istediğin mürüvveti görmüş olmayacaksın ki. O hapiste, ben dışarıda.
Olsun, ben görmesem de olur. Bu mürüvvet olayını aşan çok özel bir durum.
Evet abicim. Sen de kabul etmelisin ki bu dünyada senin için bu fedakarlığı kimse yapmazdı. Seninle evlenmeyi hak eden biri varsa o da kesinlikle Reyhan'dır.
Ya.
Ya.
Aman Allah'ım ya. Şu başıma gelenlere bak. Durup dururken ne hale geldim. <laughs> Gittim katil oldum. Üstelik benim yerime hiç suçu günahı olmayan biri de hapiste. Ha.
Ben geldim aşkım.
Hoş geldin.
Aa. Ama sen içki içiyorsun.
İçmeyip de ne yapayım? Reyhan bana yaptığı fedakarlığın karşılığında benimle evlenmek istiyor.
Böyle bir şey kabul edemezsin.
Ne yapacağımı bilmiyorum. Kızın yaptığı da az fedakarlık değil hani.
Ya benim yaptığım? Benim yaptığım az mı fedakarlık mı sence? Cennette yaşamak varken onca yoldan her gün, hatta günde üç defa senin yanına geliyorum aşkım ya.
Aa, evet. Senin yaptığın da az bir fedakarlık değil tabii ruhum. Öyle demedim de bu şimdi e, böyle birdenbire aniden gelişen bir olay. Burada bir vefa borcu, böyle ahde vefa gibi bir durum var yani ondan.
Ama sen evlenirsen ben artık bu tarafa gelemem.
Biliyorum. Ha. Ha.
Ne yani, buna rağmen evlenecek misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El